Bizce verilen bu karar, müvekkilimiz Aygül Doku yönüne verilen kararın e, vicdani ve hukuki olmadığını düşünüyoruz. Biraz önce Gülistan Doku'nun annesinin feryatlarına hep birlikte tanıklık yaptık. İki yıl aşkın bir süreden beri ailemizin kızı olan Gülistan e, Doku'nun kaybolması olayıyla ilgili herhangi bir somut gelişme elde edilemedi. Halen soruşturması devam ediliyor. İki yıl aşkın bir süreye geçmesine rağmen soruşturma dosyasında kayda değer bir gelişme sağlanamadı. Esasen soruşturmanın başından beri defalarca da dile getirildi. Aile tarafından, avukatlar tarafından da dile getirildi. Maalesef zamanında deliller sağlıklı bir şekilde toplanmış olsaydı belki bugün Gülistan aramızda olacaktı veya ak- akıbetine ilişkin aile de sağlıklı bir bilgiye sahip olacaktı ve bugün bu acılar yaşanmamış olacaktı.
Ailenin haklı olarak bir evin taşınması ve o evde özellikle adli aramayla teknik bir araştırmanın, kriminal bir araştırmanın yapmadan taşınmasına haykırışının şüpheli konuma düşmesi bizim açımızdan hem vicdani hem hukuki anlamda eleştiri noktamızdır. Aynı zamanda para cezası iki kez, bir kez de beş ay verilerek ertelenmesine itiraz edilecek. Yine beraat kararlarına karşı da istinaf kanun yoluna gideceğini buradan belirtmek istiyoruz. Ee, sadece Dersim Barosu değil, Dersim'deki sivil toplum örgütleri, yerel yöneticiler, herkes kadın örgütlerimizle birlikte Gülistan Doku'nun akıbetini sormaya devam ediyor. Bu dava gerçekten Gülistan'ın bulunması noktasında bizim açımızdan davaya dönüşmesi, özellikle Aygül Doku açısından dönüşmesi üzücüdür. Ee, şahsın aldığı cezaya da az bulduğumuzu, itiraz edeceğimizi, hukuksal olarak kabul etmediğimizi belirtmek istiyoruz.
Altı saniye benim kızım sinyali burada çıktı. Niye çıkartmadı? Niye o sinyali çıkartmadı? Altı saniye sinyal burada niye çıkartmadı? Bunları hakime, savcıya sese, sesleniyorum. Niye çıkartmadı? Evini topladı. Niye e, niye ekle, şey yapmadı? Bilgisayarı niye el koymadı? Niye o araba o gün çamurda? Niye onu filmi çekmedi? Niye aramadı? Niye hemen apar topar evini topladı? Adalet, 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 adalet istiyorum. Ben adalet istiyorum, ben bir anneyim. Adalet istiyorum. Evini topladı, apar topar topladı. Allah için, Allah için kendini bizim yerine koy. yirmi bir yaşında bir öğrenci gündüz nasıl kaybolur? Gündüz.
Gündüz yirmi bir yaşında öğrenci Gündüz. Nasıl kaybolur? Burası hep mobese, hep kamera. Ne oldu onun başına, ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Gündüz ortasında yirmi bir yaşında bir öğrenci, üniversite öğrencisi. Ne oldu onun başına, ne geldi? Allah için kendini bizim yerine koyun. Allah için kendini bizim yerine koyun. Adalet, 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 adalet. Adalet. Adalet istiyorum, adalet. Adalet istiyorum, adalet. Ya iki sene oldu, üçüncüye gidiyor. Bize hayat bize zehir oldu. Hayat bize zindan oldu. Benim kızına başına ne geldi? Allah için söyleyin. Allah için söyleyin.
Türkiye'de adalet yok yok. Adalet olsaydı bu kızımı bir süpürge makine için ceza vermezdi. Suçluya ceza vermiyor. Benim kızım bir süpürge makine için kızıma ceza veriyor bu adalet. Hani adalet? Ya bu benim kızım değeri iki, bir süpürge makinesi değeri yok mu? Ortada bir can yok, can, can. Ya can yok, can. Ya başını yere eğilmeyin, eğilmeyin. Ya başını dik tutun, adalet, adalet. Ya siz polisler için ne buradasınız? Ya savcı için ne buradadır? Hakim için ne buradadır? Ya bu benim kızım bir süpürge makine için değeri yok mu? Ya bir öğrenciydi. Siz bu öğrenciden ne istediniz? Ya bu öğrenci ne yapabilir? Ya bu öğrenci ne yapabilir? Hani sizin adaletiniz? Hani sizin adaletiniz bu mudur? Hani sizin adaletin bu mudur? Hani sizin adaletin bu mudur? Ya siz, ya siz polis için ne işi buradasınız? Ya ben bu kızımı okula gönderiyorsa ölüme.
Ya bize bize yaşamıyoruz. Ya niye bize ceza veriyor?
Hani adalet?
Ya benim kızımı birisi kaybetti. Birisi de mahpushanelere çürüsün. Ya siz Allah'tan korkmuyorsunuz. Benim ciğerim ortada yok iki senedir. Ben biliyorum, Allah biliyor, Allah Allah. Ben biliyorum, Allah biliyor, ha ben ne haldeydim. Ya benim kızım öğrencidir. Ya üniversite öğrencisidir. Ya gündüz ortasında. Ya bu, ya nasıl bir kadın burada kaybolur? Gündüz ortasında, gündüz ortasında. Allah için kendini benim yerime koyun. Allah için kendini benim yerine koyun ha.
Allah için, Allah için, Allah için, Allah için, Allah için. Allah için kendini benim yerime koyun, Allah için, Allah için. Ya siz Allah'tan korkmuyorsunuz. Ya benim canım ortada yok, canım, canım. Gelin benim buraya bakın, hele gelin, hele gelin, hele gelin. Hele gelin, hele gelin, hele gelin, hele gelin. Hele gelin buraya bakın, gelin, gelin. Benim ciğerim nasıl yanıyor. Ya ateş buradadır, ateş, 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 ateş. Ya Allah'tan korkun, Allah'tan, Allah'tan, Allah'tan. Ya kendini benim yerine koyun, kendini benim yerine koyun. Ya kendini benim yerine koyun, kendini benim yerine koyun. Ya, ya ne yaptı o çocuk benim kızıma yaptı? Ya en son onun yanına gitti. Ya katil ortada dolaşıyor. Ya katil ortada dolaşıyor. Ya yeter, siz bize ne istiyorsunuz?